Çık. Hepinize selam arkadaşlar, oyun delilerinden. Ben Doğu. Bugün sizinle birlikte Testere Adam oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bunun biri var. İkisi bu işte benim oynadığım bu. Hadi hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim. Bu arada arkadaşlar cezalı limon yeme. Ay limon sıkma. Limon nerede? Yemin ediyorum ben bu kızı döveceğim. Ulan söyle işte. Sok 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 sok. Oo da. Böbrek. <laughs> Bir tane sokunca en azından kafaya falan da geçiyordu. Oo burası en kötü yer arkadaşlar. Bu sahne 7 artı 15 artı ya da. Oh! Olumsuz örnekler oluşturabilir. Oh yeah. Man. Eyvah kollar da kopmuş. Arkadaşlar durduruyorum. Başka geliyor. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden denilmez de yani. Options. Gang. Dın dın dın. Ulan bu karıyı mı yeneceğiz? Çak. İn aşağı. Kas lan kas. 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 İn aşağı. Hey. Oo bir beyni çok kötü oldu. Şöyle beyin gitti. Bazı sahneler 7 artı 7 artı 7 artı 13 geliyor. Bu sahne değil. Kan içermektedir. Oha lan 4 tane atarım ben. Çak çak. 2 tane vurdum. Tık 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 tık. Tek yan gitmedi vurdum. Şuraya vuruyordu az daha vuruyordu. Kollarım kan içinde oldu. Adam dövmekten. Arkadaşlar 3 yerini yapacağım bu oyunun. Sonra testere adam 2 oynarız belki. Bu canlı olanı yani canlıymış gibi gözükeni çok fazla böyle şey. Sonra bu oyunu oynayacağız. Adamı astırmayacağız. Uhu, gel be bebeğim. Tek gitmedi arkadaşlar, gördüğünüz gibi human. Human. Çaktı tabii bir tane ayaktaydı ya. Üst üste ikili çakıyor silah.
Göz kapalı bak. Göz kapalı headshot. Bir veya iki can gitti işte. Buna da çakarsam zaten. Boom. Hop verdim. Sexy baby. Hop. O very very very. Tam kafa. O very very very. Arkadaşlar bu arada seslisini oynamayın yani. Tercih etmiyorum. Ses çok çıkıyor. Hayır. Kurtuldum. Tek atar. Tek atar. Tek atar. Ciao. O very very very. Bunu da çaktım. Tek kalple yalnız. Tek kalp gitti o kadar. O very very very. O very very very. Arkadaşlar durduruyorum, yine gelin. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi işte baltayla bu sefer kıracağız bunları. O very very very. En sevdiğim an burası. Gel gel gel. Kafasına çok çok fena arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve boom. Çakmadı. Çak. O very very very. Bir de bu önümüze çıkıyor yine öyle bam. Bu adamın kolları kopacak. Ulan çakacak. Dediğim gibi kollar koptu. Lan çık. Kafanı mı göstereceğiz illa? İfa. Gözler açık gitti dünyadan. Aa, bu teyzeyi çok kolay dövüyorum ben. Direkt kafa koptu. Vur. Ve vur. 3 vuruşla bitiyor. Diğeri daha uzun sürüyordu la. Saniyeyi de sayıyorum bu arada içimden. Arkadaşlar bu arada bana Bandicam'in fullünü bilen varsa yardımcı olsun lütfen. Ay bu karıyı çok fena dövüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çaktı böyle. Tam da oraya yine sokayım şey. Baksana kızancağız küçücük. Lollipop var ağzında. Bu gavat adamı öldürmek isteyen benle.
O karnı, kafayı düşmeyecek diye korktum. Ya sonra keşke böyle vurmaya olsa ya. Niye kafaya vurma? Eyvah arkadaşlar, buraları atlayacağım ya, çok sıkıcı. Arkadaşlar şimdi diğer oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz oyunumuza. Başka bir oyuna girdim. Ulan arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ulan tamam. Huu! Kafa çaktık ama düştü. Oh yeah man. Ay arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce şeyi geçtim. Şimdi de şu kargaları vuracağız. Karga. Ananı. Ben bunu vururum. Kardeşim ben de şuradakini de vururum. Bam. Bam.
İkiyi vursadı ya şuradan şuraya geçerdi.
Bam.
Oh.
Çaktı.
Ha!
Astrolojik.
Abi üç tane.
Bam. Çakamadım. Alamadım. Ananı senin ya.
Bir kahve.
Ya. Boşuna kullanmışım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yerleri atlıyorum, o yüzden yine atlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir oyun bu da. Tam göremediğiniz için yine oynamak zorundayım. Adamı vurmamanız gerekiyor. Ben yanlışlıkla öldüreceğim adamı yalnız. Çünkü şuna bakın. Tek kalp. At onu. Ananı avradını ya. Adamı ok içine boğduk.
Evet. Bu.
Arkadaşlar videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Ya yanısını ben anlayamıyorum ben şu okçuyu. Arkadaşlar ben buraya da atlıyorum. Sonra geliyorum. Gördüğünüz gibi vurduk. Işınlanıyoruz buraya. Vaa! Ulan Gavat ya, yemin ediyorum bu gavat.
Düştü oradan.
500 points. Ya! Ha, ha, ha.
Click to bacon. Oh wait, get up the witch. Oh wait, get up the witch.
Bu zaten çok kolay.
Oh wait, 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 wait. 9. Levelde yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.